Merhaba, bugünkü incelememizde tam yüz altmış yıl önce yazılmış olmasına rağmen insanı rahatsız edecek kadar günümüzü anlatan bir kitaba dalıyoruz. Fyodor Dostoyevski'nin o meşhur eseri Yeraltından Notlar. Her şey, edebiyatın belki de en unutulmaz anti kahramanlarından birinin sesiyle başlıyor. Kim olduğunu bilmiyoruz, isimsiz bir anlatıcı. Bize kendi deyimiyle yeraltı olarak tanımladığı o sefil dairesinden sesleniyor. Peki kim bu adam? Ve daha da önemlisi, neden günümüzde bu kadar çok insan ona baktığında rahatsız edici bir tanıdıklık hissi yaşıyor? İşte bu karakterin kalıcı gücünü anlamak için önce onu biraz daha yakından tanımamız gerekiyor. Anlatıcımız, on dokuzuncu yüzyıl Saint Petersburg'unda yaşayan, kırk yaşında emekli bir memur. Hayatını özetlemek gerekirse, kindar, yapayalnız ve en kötüsü de kendinden iliklerine kadar nefret eden bir adam. Zaten en büyük derdi de bu. Kendini bir türlü tanımlayamıyor. Bize diyor ki, ben hiçbir şey olamadım. Ne kötü, ne iyi, ne alçak, ne namuslu, ne kahraman, ne de bir böcek. Aslında tam anlamıyla kendi zekasının ve aşırı gelişmiş öz farkındalığının kurbanı olmuş durumda. Düşünsenize, aklına gelen her bir fikri, her bir dürtüyü o kadar derinlemesine analiz ediyor ki sonunda kılı kıpırdatamaz hale geliyor. Tam bir eylemsizlik hali. Şimdi anlatıcımıza göre asıl sorun farkındalık eksikliği falan değil. Tam tersi, sorun farkındalığın fazlalığı. Hatta o kadar ileri gidiyor ki bu her şeyin farkında olma halinin bir tür hastalık olduğunu söylüyor. Çünkü ona göre bu aşırı bilinç onu normal insanlardan, yani basitçe eyleme geçen, fazla düşünmeyen insanlardan koparan bir duvar örüyor. Onu adeta hayattan soyutlayan bir hastalık bu. Psikolojik açıdan bakarsak bazı analistlerin ikili varlık dediği şeyi yaşıyor. Yani içinde bitmek bilmeyen bir savaş var. Bir yanda her insan gibi başkalarıyla bağ kurmak istiyor ama diğer yanda tam da bu isteği sabote eden, onu baltalayan karanlık bir dürtü var. Şimdi buradaki ayrım gerçekten çok kritik. Yeraltı adamı toplumun kapı dışarı ettiği bir dışlanmış değil. Hayır, o kendi içindeki fırtınalar yüzünden bile isteye kendini toplumdan soyutlayan bir yabancı. Yani sürgünü başkası değil, kendisi seçiyor. Ama bu durum sadece kişisel bir sefaletten ibaret değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu aynı zamanda yaşadığı dönemin popüler fikirlerine karşı açılmış tam teşekküllü felsefi bir isyan bayrağı. İşte Dostoyevski tam da bu fikirlere karşı çıkıyordu. Çünkü ona göre bu düşünceler insanı özgür iradesi olan bir varlık olmaktan çıkarıp adeta öngörülebilir bir makineye, bir robota dönüştürme tehlikesi taşıyordu. Bu düşüncenin en somut sembolü de Kristal Saray'dı. Neydi bu Kristal Saray? Her şeyin akılla çözüldüğü, acının ve kederin olmadığı, hayatın bir matematik denklemi kadar kesin ve öngörülebilir olduğu mükemmel bir ütopya hayali.
İşte yeraltı adamı tam da bu hayale isyan ediyor ve haykırıyor. İnsan bir piyano tuşu değildir. Ona göre hayat böyle basit bir formüle indirgenirse, insan en değerli hazinesini, yani özgür iradesini kaybeder. Hatta o kadar ileri gidiyor ki, diyor ki insan sırf özgür olduğunu kanıtlamak için, sırf kendi dediği olsun diye o mükemmel dünyayı elinin tersiyle iter, acıyı, kaosu, hatta kendini mahvetmeyi bile seçer. İnanılmaz bir iddia, değil mi? İşte bu kötü matematik bilgisiyle ilgili bir şey değil. Bu, aklın ve mantığın o aşılmaz görünen taş duvarına kafa tutmakla ilgili. İnsanın mantıksız olmayı seçme özgürlüğüyle ilgili. Çünkü yeraltı adamına göre bizi biz yapan, bizi insan yapan şey tam da bu anlamsız görünen isyan. İşte on dokuzuncu yüzyılda kağıda dökülen bütün bu isyan, bütün bu tirat, günümüze geldiğimizde adeta bir kehanete dönüşüyor. Nasıl mı? Gelin, yeraltı adamının farkında olmadan dijital çağın ilk trolü olup olmadığına bir bakalım. Psikologların, insanların internette neden bambaşka, hatta çok daha kötü davrandıklarını açıklamak için kullandıkları bir terim var ve bu tanımı duyduğunuzda aklınıza direkt yeraltı adamı gelecek. Bakın, karşılaştırma ne kadar net. Onun o izole yer altında saklanması, yani anonimliği, düşmanca tavırları, kimsenin duymak istemeyeceği o itirafları, bütün bunlar günümüzün internet trollerinin davranış kalıplarıyla birebir örtüşüyor. Sanki yüz altmış yıl öncesinden bugünün toksik internet kültürünün bir portresini çizmiş. Peki tüm bunların sonunda gelelim asıl soruya. Neden bu kadar sevimsiz, bu kadar kindar bir karakter bunca yıl sonra bile içimizde bir yerlere dokunabiliyor? Cevap basit ve biraz da rahatsız edici. Çünkü Dostoyevski'nin de çok iyi bildiği gibi yeraltı adamı hepimizin içinde saklı olan bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Bugün bile pek çok okur bu kitabın normalde görmezden geldikleri, bastırdıkları taraflarına bir ses verdiğini söylüyor. Hani o mantıksız dürtülerimiz, içten içe biriktirdiğimiz kırgınlıklar, bazen nedenini bilmeden kendi kuyumuzu kazma isteğimiz. İşte kitap bütün bunlara bir ayna tutuyor. Ve anlatıcının bize, yani okurlarına son bir meydan okuması var. Diyor ki, ben bir istisna değilim. Ben sadece sizin yarı yolda bırakmaya cesaret edemediğiniz şeyleri sonuna kadar götürmüş biriyim. Yani aslında o, kendimizin filtresiz, daha dürüst bir versiyonu olduğunu iddia ediyor. Ve Dostoyevski'nin bu ölümsüz eseri bizi tam da bu rahatsız edici soruyla baş başa bırakıyor. Herkesin sürekli mantıklı olmanızı, ilerlemenizi beklediği bu dünyada siz kendinizin hangi parçalarını yer altına itmek zorunda kaldınız? İşte bu yüz elli küsur yıl önce sorulmuş ama bugün belki de her zamankinden daha geçerli, keskin bir uyarı.